Merhaba sevgili dostlar. Bugün sokak gezimizin ikincisini yapıyoruz. Sebebi şu, esnaf gerçekten zor durumda ve birçok esnaf hala batmaya devam ediyor. Hükümet geçenlerde bir paket açıkladı. Bu pakette dedi ki e, esnafa kira yardımında bulunacağız. Ama e, bizim öğrendiğimiz kadarıyla, açıklanandan gördüğümüz kadarıyla daha fare doğurdu. Esnafa bin lira kira yardımı, sonra bin lira da olmadığını öğrendik, yedi yüz elli lira. Hatta e, taşrada daha küçük illerde de bunun beş yüz lira olduğu açıklandı. Sonra bütün esnaflar bunu alacağını düşünüyordu ki durum öyle değilmiş. Ee, mesela limited şirketi olanlar bundan faydalanmayacaklarmış. Şu anda arkamızda gördüğünüz gibi bütün kafeler e, kapalı ve bu kafelerin, lokantaların e, birçoğu limited şirketi statüsünde ve hiçbiri e, devletten bir kuruş bile kira desteği ya da herhangi bir destek almıyor. Bunun üzerine e, aynı zamanda kira vergisi dediğimiz stopaj ödüyor, çevre temizlik vergisi ödüyor, tabela vergisi ödüyor. Bütün giderleri devam ediyor ve aylardır bu e, işletmeler kapalı. Esnafı duymuyor. Ne bilim kurulu duyuyor, ne Cumhurbaşkanlığı duyuyor, ne de devletin herhangi bir birimi duymuyor ve esnaf kendi kaderiyle baş başa bırakılmış durumda. Şimdi sokağa çıkacağız. Kira yardımı için başvuru yapıp yapmadıklarını soracağız. Esnaf bakalım ne diyecek, izleyelim. Sevgili dostlar, şu anda Danimarka'ya bağlandık. Danimarka'da bir işletmesi olan esnaf arkadaşımız Ersel Koyuncu'yla e, görüşeceğiz. Ersel, hoş geldin.
Merhaba Veli.
Şimdi sana bağlanmamızın bir nedeni, biliyorsun Türkiye'de ve dünyada Covid on dokuz var ve aşağı yukarı hem ticarette hem de sağlık alanında birçok insanı etkiledi. Ağır koşullar yaşıyoruz. Ama Türkiye'de özellikle esnaflar, kapalı olan mekanlar, kafeler, restoranlar, lokantalar, benzeri gibi kahve, kahvehaneler, barlar uzun süredir kapalı ve birçok işletme temelli kapanış veriyor, iflasla karşı karşıya. Burada hükümetin herhangi bir desteği ya da yardımı yok. Hatta vergi ertelemesi bile kerhen yapılmış bir şey. Biz e, senden Danimarka'da e, durum nasıl? Yani olduğu gibi istiyoruz. Yani bir e, orada şikayetler varsa şikayetleri, hani insanlar memnunsa memnuniyetlerini. Öncelikle e, senin işletmeyi bir tanıyabilir miyiz? Ne iş yapıyorsun orada?
Ben burada e, benim bir pizza dükkanım var. Danimarka'nın bir köyünde, yani köy olarak geçiyor. E, genelde de işte yani restoran tipinde insan e, şu anda oturma olayı kaldırıldı, yani tamamen evlere, yani müşteriler geliyor, kendileri alıp götürüyor.
Onun dışında işte var olan Danimarka belli şeyler koydu. İşte içeride beş kişiden fazla bulunmayacak. Telefonla siparişlerini verip gelip götürecekler. Onun dışında işte bu maskeli çalışma. Kendi çalıştığımız yeri işte e, müşteriyle izolasyonunu yaptık. Onun dışında işte biz yani şu anda normal olarak çalışıyoruz. Ama diğer işte e, paket servisi olmayan yerler kapatıldı. Bunlar da devlet gerekli yükümlülükleri yerine getiriyor. Yani bunların kirası olsun, bunun işçi maaşları olsun, bunların hepsini devlet karşılıyor. Biz yani bizim kapatılmamız için herhangi bir şey yok.
Peki sen
Biz e, olduğu gibi çalışabiliyoruz. Hatta işimiz biraz daha iyi.
şimdi pizzacı olduğun için gel al daha yaygın bir biçimde var.
Evet.
Peki buna rağmen, yani genel olarak çalışıyor olmana rağmen devletten somut bir destek, maddi bir destek aldın mı Danimarka hükümetinde?
Yani benim almama gerek kalmadı. Çünkü ilk zamanlar hatta paketten bir sürü insanlar yararlanmak istediler. Yararlananlar da oldu. Ama benim işim yani bir düşme olmadı. Yani yararlanmak istersem de herhalde o zaman şey devleti kandırmış olacaktım. Onun için ben herhangi bir başvuru yapmadım.
Yani isteseydin e, başvurduğunda hükümetten e, beyanın üzerine bir destek dayanışma alabilirdin.
Yapanlar oldu tabii. Yani yapanlar oldu.
Peki bir e, somut olarak mesela bir bar e, kaç aydır kapalı orada barlar, kafeler?
Dönem iki dönem kapatıldı. Bir dönem açıldı. Daha sonra e, bir yaz sezonuna geldi. Yaz sezonunda bayağı insanlar e, tatile gitti. Hastalık yeniden ortaya çıktı. Yani iki dönemdir kapatılıyor. Bunlar e, yak, şu anda yaklaşık üç dört aydır kapalı çoğu yer. O barlarda yani
Şimdi paket servis, paket servisi olmayan bir işletme sürekli kapalı, şu anda kapalı, kepenkleri kapalı. Danimarka hükümeti onlara ne veriyor? Yani e, nasıl bir destekte bulunuyor somut anlamda?
şimdi e, şunu veriyor, kirasını karşılıyor. Kaç işçisi varsa bunların sendikaları var. Bunlar sendikalarından para alıyorlar.
Hı hı.
Burada fanfin diyorlar. Oradan para alıyorlar. Onun dışında işte diğer giderleri e, ve şu anda vergiler hep durduruldu. Kapalı olan yerler. Onun dışında işte senin mesela günlük ciro, günlük ciron neyse
Şimdi yanlış anlamadım değil mi? Kiranın kiranın tamamını kiranın tamamını veriyor bir, değil mi?
tabii
Kiranın tamamını. İki, e, çalışanlar sendikadan maaşlarının tamamını alıyorlar.
veriyor, evet. Maaşlarını aynı olduğu gibi alıyorlar.
Onun dışında ciro, ciro karşılığı bir destek mi var? Onu mu anladım ben? Yanlış anlamadım.
Ya mesela senin ciron ne kadarsa cirona göre be, yani yardımlarını alıyorsun. Yani seni mağdur etmiyor burada. Ekonomik destek alıyor.
Türkiye'de olanları aktarayım ben sana. Mesela kahvehaneler ve birahaneler yaklaşık bir yıldır kapalı. Bunlar kira desteği ya da herhangi bir vergi indirimi ve benzeri hiçbir şey almıyorlar. Çalışanlarına sadece kısa dönem çalışma ödeneği gibi bin lira gibi bir devletten yardım var. O da çok ağır koşullarda, herkes alamıyor bunu. Artı e, kira stopajı ödüyorlar, vergi ödüyorlar ve vergiler de ertelenmiş değil. E, yani bu böyle bir şey Danimarka'da olsaydı işletme sahipleri ne derdi?
Vallahi yani burada olması imkansız bir şey. Çünkü yani düşünemiyorum öyle bir şey de. Yani burada en kötüsü benim, yani burada bizim giderler var. Bunları ödeyemezsek yani düşünmek istemiyorum ben burada.
Burada yani, <laughs> yani
Yani ya düşünmek istemiyorum böyle bir şeyi. Yani çocuklarımı, ilk aklıma çocuklarım geldi.
şöyle
Çocuklarımın ihtiyaçları var. Evimin giderleri var.
e, zaten siz zor durumda olduğunuzda devlet size kira yardımında bulunurdu, değil mi?
Yani,
Yani ekonomik zorda.
yani burada en kötüsü ben hani dükkanımı bugün satsam belli bir işsizlik parası alıyorum. İyiydi yani, normal bir işsizlik parası verirler. Bu iki sene falan bir işsizlik oluyor. Ondan sonra beni aktif duruma getirmeye çalışıyor. İş gücümü kaybetsem daha bu sefer belediyeler devreye giriyor. Belediyeden ben burada herkesin belli bir maaşı var. Yani çalış ya da çalışma. Herkese belli bir barınak, yani barınacağı şekilde bir konut sorunu da var. Yani Türkiye ile karşılaştırılacak bir ülke değil. Yani bir de Danimarka, İsveç, Norveç daha farklı Avrupa ülkelerinden.
Yani farkı ne sence?
Yani insanların işsiz kalması diye bir korkusu yok.
Peki e, çevre ülkelerden mesela yakın İsveç ya da Norveç ya da Almanya, Almanya'ya da sınırı var Danimarka'nın. Almanya'dan mesela esnaflardan, bu işletmelerden bir şikayet var mı? Sizinle onların durumu kıyasladığınızda.
Yani Avrupa ülkelerinde genelde devlet yükümlülüklerini yerine getirdiğini düşünüyor. Yani buradaki, yani burada biz mesela benim akrabalarım var. Cafe, elinde cafe olanlar var. Restoran, oturmalı restoranları var. Paket servisi yapamayanlar var. Bunlar da devlet yani belli bir ücret veriyor bunlara. Hatta ilk zamanlarda bizim çevremiz, yani benim çok yakın olduğum insanlar işçilerini eve gö- gönderme durumları vardı. Devlet bayağı bir para verdi bunlara. Bir kısmı devlete geri iade ettiler. Hatta benim muhasebecim bana dedi, yani muhasebeci derken e, muhasebeci şey dedi, Ersel başvuru yapalım mı? Yani bizim işimizde bir düşüş olmadı dedim. İşçi de çıkar. Yani bir ilk iki hafta çıkarttık işçileri. Onun için yani şey değil yani. Burada mağdur olan insanlar yani düşünmüyorum.
Yani peki beyan, beyanınıza düşüş gösterseydiniz destek almanız garantiydi, değil mi?
Yani mutlaka veriyorlar.
Yani bayağı belli bir, yani diyorum ya, yani istismar eden insanlar da çok oldu.
Ee, şimdi Türkiye parasının değerini sen biliyorsun. Şimdi burada devlet bir destek açıkladı.
Doğru.
Dedi ki kapalı işletmelere yedi yüz elli lira kira desteği vereceğim dedi. üç aylığına, sadece üç aylığına. Ee, ve e, bunu da belli şartlara koştu. Sadece şahıs şirketlerine, şahıs adına olanlara vereceğim dedi ve limited şirketi olanlar alamadı. Yani limit aslında cafe, restoranların hemen hemen neredeyse yüzde doksanı limited şirketi e, durumunda. Yani buna nasıl bir yorum getirirsin? Avrupa'dan bakınca, Danimarka'dan bakınca nasıl?
Yani şimdi buranın başbakanıyla benim evin, yani benim oturduğum evin arasında bir fark yok. Yani bu fark olmadığı için ben de mağdur değilim. O da yani Türkiye'deki bir cumhurbaşkanının evini düşününce, senin evini düşününce yani fark oradan ortaya çıkabiliyor.
Yani e, sarayda oturmuyor mu sizin e, devletin başbakanı?
Yani normal bir evde oturuyor. Yani benim evimden pek bir farkı yok.
Normal bir yer. Yani itibardan tasarruf olmaz diyorlar ama.
Yani bir şimdi bir şunu söyleyeyim, devletin yani kazandığını halka eşit bir şekilde bana göre dağıtıyor. Yani belli birileri belli birileri işte büyümüyor.
Yani
Ya da işte kimse kanunların üstünde değil bu ülkede. Bir başbakan da olsa.
açıkçası seninle konuşurken şöyle bir şey düşünmüştüm. Her ne kadar hani Türkiye'ye göre Danimarka'nın e, bu pandemiye karşı yaklaşımının daha iyi olduğunu bilmemle birlikte ya bazı şikayetlerde bulunmanı bekledim. Mesela ya destek oluyor ama yeterli değil. Yani şu kadar işte kiramızın yarısını da biz vermek zorunda kalıyoruz. Ya da işte e, ciromuz hiç hiçbir e, bütün gelirimizi kaybettik. Devlet en azından o kısmını ödemiyor. E, personeli ödüyorsa da demeni bekledim ama durum ondan çok çok daha iyi. Hepsi hemen hemen e, mevcut işletmelerin hiçbir zararı yok.
Yani burada insanlar yani pek yani mağduriyetleri de yok. Yani Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla hafta sonları sokağa çıkma var. Benim mesela abilerim var Türkiye'de. Onlar belli bir yaşın üstünde olduğu için dışarıya çıkamıyorlar. Burada günlük hayat devam ediyor. Ama nedir? Yani bana göre daha mantıklı şeyler oturtuldu burada. Ee, insanların yani bu hijyenik koşullar denildikleri temizlik alışkanlıklarına daha çok özen gösterdiler. Bunlar işte yani belli kuralları koydular ama sokağa çıkma, ondan sonra bu tür şeyler yani yok burada.
Şimdi se- seninle bu görüşmemizin hemen ardına ben e, sokakta e, Türkiye'de esnafla e, bir röportajlar yaptım e, birkaç işletmeyle. Onları ekleyeceğiz. Yani bir senin anlattıkların, bir de onların anlattıkları. Sonra manşetimiz e, şu olacak: Danimarka'da esnaf kan ağlıyor diyeceğiz.
Bana burada kan ağlayan kimse yok ya.
Yani e, işin teveccühü ya da işin e, biraz şakası da olacak ama keşke burada bu kadar durum zor olmasa.
Yani burada
Gerçekten insanlar e, çok zor durumdalar.
yani sen demin ilk dedin Türkiye'yi anlattı, yani ben Türkiye ile burayı karşılaştırmak istemiyorum. Yani karşılaştırılacak bir şey de yani bazı insanları yapsa dahi işte bazen bu YouTube kanalları var. İşte orada Avrupa'da yaşıyorlar. Gelip Türkiye'de işte Avrupa kan ağlıyor. Yani burada mağdur edilen insanlar yok. Yani benim tanıdığım insanlar var. Danimarka'ya gelmiş. Hiçbir yerde çalışmamış. Çocuk büyütmüş. Çocuklarını okula göndermiş. Devlet yani burada belediyeler ödüyor o sürekli çalışmayan insanlara.
Hı hı.
Yani sürekli belli bir maaş almış. Hatta bu insan yani yani varlıkları da var bu insanların. Ama Türkiye'de hiç çalışmadan geçinen ben insan görmüyorum.
Ya ama e, Danimarkalılar sanki Türkiye'yi kıskanıyor gibi.
Doğru doğru. Ne, yani yollar yapılıyor. Yani buradaki yollar daha güzel.
<laughs> Sizde yol yok mu? Ben bu arada gördüm Danimarka yani.
Gördün mü? Bizde de var yollar. Vallahi yani
Mesela yol yaptı, yol yaptı diye oy veren var mı hükümete?
burada mı? Yok ya, genelde yani seçim çalışmalarında partiler kendi programlarını açıyorlar.
Evet.
Yani nelere dikkat edeceklerini insanlar programa göre veriyor.
Danimarka hükümeti bir konuda hata yapıyorsa, özellikle pandemide işletmelerle ilişki, genel halk sağlığıyla ilişkili bir hata yapıyorsa lütfen açık yürekle söyle ki zaten devletler, birçok devlet Amerika'da da birçok yerde de hatalar ve vatandaşa karşı suçlar işliyorlar. Ee, ama Danimarka'da esnafın durumunu ya da işletmelerin durumunu öğrenmek istedik senden. Sen e, hiç olumsuz bir tek cümle kurmadın. Öyle düşünüyorum.
Yok yani burada herhangi bir olumsuzluklar olsa yani burada yargı sistemi var, hukuk sistemi var.
Öyle.
Bu sistem herkese açık. Yani bir başbakan çok rahatlıkla bana göre burada bu ülkede yargı karşısına çıkarılıp hesap sorulabilir. Burada kimse kanunun üstünde kimse yok bu ülkede. Yani insanların hata yapma şeyleri de yok. Yani burada dayılar, amcalar iş yapmaz. Burada kim işte bu hakimleri vardır, savcıları vardır. Herkesin yakasına yapışabilirler.
Ama yine de Danimarka bir NATO ülkesi ve dışarıda da yeterince suç işleyebilen bir devlet.
Yani kendi ülkesinin içinde insanlarına belli bir şeyler verebiliyor. Ha, NATO ülkesidir işte ya da işte belli bir gelişmiş bir ülkedir olabilir. Yani ama kendi insanlarına gerçekten bana göre bir sosyal devleti yaşatabiliyor.
Evet, yani vatandaşları bu anlamda bir e, en azından mesela bu hastalık dönemi, salgın döneminde e, bir fakirlik ya da bir mağduriyet, dükkanlar kapanması, iflasla karşıya bırakılmıyorlar. En azından açmadıkları dükkanın kira vergisini vermek zorunda değiller. Burada stopaj var. Kapalı dükkana stopaj ödeniyor.
Doğru. Vergi ödem vergi ödemiyorlar, kira yardımı alıyorlar, işçi yardımı alıyorlar. Yani bayağı bir ekonomik olarak destek görüyorlar.
E, katıldığın için çok teşekkür ederiz. Biz de e, insanlara bu anlattıklarını olduğu gibi aktaracağız, kesintisiz aktaracağız. E, izni de alalım şimdi de.
Beni konuk ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Herhangi bir bir şeyde de şeyim olduysa ne mutlu bana.
Tamam. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Şimdi e, işletmeniz e, açık, gel al için açık. E, devlet bir açıklamada bulundu. Cumhurbaşkanı bir açıklamada bulundu. Dedi ki esnafımıza biz kira desteği vereceğiz dedi. Siz başvurdunuz mu?
Ben başvurdum ama benim okuduğum e, açıklamalardan anladığım bizim gibi deftere tabi e, esnafa vermiyor. Gerçek usulde esnafa vermiyor. Basit usulde vergiye tabi esnafa veriyor.
E, kolay gelsin öncelikle.
Teşekkürler, sağ olun.
E, uzun zamandır işleriniz pandemi dolayısıyla e, yok galiba. Ne kadar süredir iş yapamıyorsunuz?
Yani yani işte geçen yılın Mart ayından beri toplamda neredeyse altı aydır kapalıyız yani.
Bir kira desteğinde bulunacağız dedi hükümet, açıklama yaptı. Şimdi sizin mekanınız şu anda kapalı, gel al da yapmıyorsunuz galiba.
Evet. Yani gel al yapıyorum. Ee, yani son bir aydır yapıyorum. Ee, yani işte kapalı olmaktan iyidir diye açıyoruz yani.
Var mı bir iş?
Hani öyle çok bir iş olmuyor.
Yani kiraya bir desteği sağlıyor mu?
Yok, kira destek, yani kirayı karşılayacak kadar bir işimiz yok yani. Hani öyle e, masrafları karşılayacak kadar ama daha fazla zarar etmemek için işte yani öyle savaşıyoruz yani.
Hükümetin de açıkladığı destekten yararlandınız mı?
Ee, yok, o destek bizi kapsamıyor çünkü e, işte daha, e, şirket e, olmayan esnaflara veriyorlar ve yıllık kirası on bin liradan aşağı olan esnaflara veriyorlar. Yani öyle bir esnaf da yok zaten. Yani. O, yani yok yani.
Öyle bir esnaf yok. Yani limited şirketi olduğunuz için size bir kira desteği yok.
Evet. Yok, yok.
Şimdi mekan çok büyük bir mekan değil, lüks bir mekan değil.
Değil. Değil. Ha.
Yani siz de zengin değilsiniz.
Ha, aynen öyle.
Ve ama e, bu kriterlere uymuyorsunuz.
Yok maalesef. Yani herhangi bir destek almadık.
Yani Şimdi siz çalışmaya devam ediyorsunuz. Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, herhalde gel al mı yapıyorsunuz?
Hı hı, evet, paket servis.
Ee, var mı, kurtarıyor mu size?
Yok, tabii ki kurtarmıyor. Yani e, kurtarmıyor.
Kira desteği, kiranızı karşılayacak falan bir faaliyet yok.
Yok, hiçbir şekilde yok. Daire sahibi arıyor, biz daire sahibine kirayı ödeyemeyeceğimizi söylüyoruz.
Hı hı.
Ee, öyle.
Peki kiranız ne kadar sorma sahip?
Ee, kiram dört bin lira.
dört bin lira. Peki bunun kaçta kaçını kazanabiliyorsunuz ayda? Söyleyeyim. Mesela bir beş yüz lirasını, bin lirasını çalışarak.
Şu koşulda mı?
Evet, bu koşulda.
Hiç, yani kiraya dair hiçbir şey koyamıyorum.
Hiç.
Benim e, burada kazandığım, e, buraya gelmek için, yani bu, burada üç dört servis e, gönderebilmek için harcadığım işte elektriktir, doğalgazdır, su, e, bunları karşılıyor. Kiraya falan şey yapmıyor, ulaşamıyoruz yani.
Peki Cumhurbaşkanı böyle büyük bir heyecanla esnafa kira desteği yapıyoruz diye bir açıklamada bulundu. Siz bu kira desteğinden faydalandınız mı?
E, faydalanmadık. E, Devlet üzerinden başvurumuzu yaptık. Değerlendirilme aşamasında olduğu söyleniyor. E, ama şey yapmadık. Fakat geçen ilk Mart ayında e, ben bin lira bir destek vardı ama genel olarak vatandaşlaraydı ama ben aradım. E, yani ben de başvuruda bulundum. Bana e, kaymakamlıktan dönüş yapıldı. Dendi ki sen e, siz vergi mükellefisiniz. Dolayısıyla ihtiyaçlı kategorisine girmiyorsunuz. E, yani ben orada laf anlatamayınca o konu orada kapandı. Ben de alamadım o bin lira desteği.
Geçen defa e, sokağa gezdiğimizde karşı e, cafe kapalıydı. Satılık, e, kiralık durumdaydı. Şimdi burası o zaman henüz batmamıştı. Şu anda burası da e, Kozmik Kafe'de kapanmış durumda. Yer yer aşağı doğru indikçe bu e, yaygınlaşmaya başlıyor. İnsanlar kira desteği falan e, bekliyorken ortada ciddi anlamda büyük batışlar var ve hükümet de kulaklarını tıkamaya devam ediyor. Ankara'nın e, özellikle Konur Sokağı'nın en gözde mekanlarından birisindeyiz. Burası Bahar e, Bar. E, gördüğünüz gibi masalar, her şey üstte ve bitkiler de solmuş durumda. Burası çok canlı, herkesin geldiği, sosyalleştiği bir ortamdı. E, korona ile birlikte neredeyse bir yıldır doğru düzgün iş yapamıyor arkadaşlar. Şimdi onlara kira desteği alıp almadıklarını soracağız. Arif Bey, e, Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki işte esnafımız zor durumda, biz esnafımızın daima yanındayız ve kira desteği açıklıyoruz dedi. Bu yedi yüz elli lira olduğu ortaya çıktı sonradan. Ee, şimdi siz bu kira desteğine başvurdunuz mu?
Biz kira desteğine başvuramadık çünkü kira desteği limited şirketlerine vurmuyor. Yani kabul edilmiyor. Ee, basit usul esnafa verdiklerini söylüyorlar. Onun, onun da açıklamasının ne olduğunu kimse bilmiyor. Ee,
Basit usul ne demek tam olarak onu söyler misiniz?
yani şirket olmam, olmaması gerekiyor. Yani terzi, e, şey, kahve, şahıs, şahıs şirketler ama o, onların da çoğu zaten açık.
Şahıs üzerine.
Pandemi yüzünden açık olduğu için, yani bakkallar açık olduğu için sonuçta bu kira yardımından yararlanamıyorlar. Aslında ortada pandemi sürecinde fiili olarak herkes etkilendiği için kimseye kira yardımı aslında verilmiyor. Yani şu, şu ana kadar kira yardımı aldığını söyleyen kimseyi daha duymadık, görmedik.
İzleyiciler açısından stopaj ne demek tam olarak?
Stopaj ödediğiniz, ödediğiniz kiranın yüzde yirmi beşini devlete vergi olarak ödüyorsunuz. Pandemiyle birlikte o, o miktar indirilmiş olabilir bilinir ama sorun şu ki e, bugün on bin lira kira ödüyorsanız iki, iki buçuk milyara, iki buçuk milyar şey ödüyorsunuz, stopaj ödüyorsunuz, yani vergi ödüyorsunuz.
Yani siz şu anda kiranın vergisini ödemeye devam ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ya peki burası e, kapalı haldeyken e, aylık gideri size nedir? Ortalama yaklaşık olarak.
Burası kapalı halde, haldeyken aylık gideri kira, elektrik, su öyle ya da böyle sonuçta elektrik ve yani elektriği harcamaya devam ediyorsunuz.
Personel.
Çünkü bir anda kapan, kapatın denildiği için e, bütün dip prizleriniz e, çalışmak durum, durumunda. Yani içeriye aldığınız bütün bütün malı yani bozulmaması için o malların hepsi için dip prizleri çalıştırıyorsunuz. Yani ortalama aylık altı yüz lira hala elektrik parası ödemeye devam ediyoruz. Onunla birlikte hani ödemediğimiz yani şey e, kirayı ödemeye zaten devam edeceğiz. Bununla ilgili herhangi bir açıklama yok. Çünkü devlet e, ne mülk sahiplerine ne de kiracılara buna dair herhangi bir açıklamada bulunmadı.
E, yedi yüz elli lira kira gelirini duyduğunuzda heyecanlandınız mı?
Aslında <laughs> evet. Şöyle bir heyecan. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yani üç aylık bir destek, yani doksan günlük bir destekten e, yani almış olsaydı beş bin iki yüz liraya e, tekabül edecekti. <laughs> Onun hesabını yapmıştım. Yani e, komik aslında. Komik bir rakam. Çünkü şöyle komik bir rakam. E, ödediğimiz e, kiranın, aylık kiranın üçte birine tekabül ediyor. Yani onun e, devletin üç aylık vereceği para üçte birine tekabül ediyor. Yani e, bazen e, hani insanı güldüren şey, hani güldüren şeyler gibi oluyor aslında yap, yapılan şeyler.
Erdinç Bey, siz Kızılay'da uzun süredir e, kafecilik yapıyorsunuz, işletiyorsunuz.
Kapıyı. Doğru.
Biz de ilk kafeleri bildiğimizde Ardıç Kafe'yi biliriz.
Evet.
E, son bir yıldır ama işler kötü gidiyor.
Maalesef.
Sadece sizin için değil, herkes için gidiyor.
Genel anlamda doğru.
Ve e, önce hükümet bir kapattı işletmeleri, sonra tekrar açıldı ve e, o süreçte yine iş yapılamadı. Şimdi tekrar kapalı ve hükümet dedi ki ben kira desteğinde bulunacağım.
Evet.
E, e, açıkladığı şeyden dolayı birçok kişiyle konuştuk biz, memnun değiller. Siz ilk duyduğunuzda hiç mutlu oldunuz mu?
Evet.
Oh be, kira desteği geliyor, artık batmayacağız, en azından zararlarımız azalacak dediniz mi?
Tabii ki hayır. Ee, söylenen rakamlar çok komik. Ee, ben bir yıldır işte hani pandemi süreciyle beraber bütün başvurulara rağmen e, bu son dönemde çıkan e, destekli ancak küçük bir miktar bin lira gibi bir rakam desteği alabildim nakit olarak. Ee, tabii ki memnun değiliz. Ee, çünkü hayat pahalılığı çok arttı bir dönem. İkincisi de giderlerimizin Kızılay gibi merkezi bir yerde küçük esnafın, yani sadece cafe ya da barlar için değil ya da işletmeler için değil, Ee, en küçük olan berberinden terzisine kadar hayat pahalılığının ve kiraların çok yüksek olduğu bir yerde bu rakam çok komik bir rakam. Hiçbir şekilde e, elektriğini, ne suyunu, ne diğer giderlerini karşılamaya yetecek kadar bir rakam da değil. O anlamda hiç kimsenin de memnun olduğunu düşünmüyorum.
Peki diğer esnaflarla da e, iletişim halindesiniz.
Evet,
Genel ruh hali nedir? Yani bu süreçte birçoğu batma, batacağız diyor ve e, bu, hükümetin bu tavrıyla ilişkili nasıl yorumlar alıyorsunuz?
maalesef. Birincisi e, uzun süredir zaten Kızılay özneli olarak söylüyorum. Çok memnun değiliz. Uzun süredir Kızılay'da yaşanan e, ciddi sıkıntılar var. Bunu bir kenara koyarsak maddi olarak da e, hem pandeminin başlangıcında, ilk döneminde hem de bu son döneminde yaşanana kadar herhangi bir destek görmemek bütün esnafı, en önemlisi de belirsizlik, yani çözüm noktasında hem maddi olarak hem de iş hayatının, yani giderlerimizi karşılayacak nakit akışını sağlayabileceğimiz o geliri sağlama noktasında herhangi bir çözüm önerisinin sunulmamasından dolayı çok kötü. Ee, biz işte bir dönem yine pandemi arasında yazın e, iki buçuk üç ay kadar açabildik işletmelerimizi ama birçok işletme, özellikle alkollü işletmeler açamadı. Ve maalesef bir- birçoğu da kapanma aşamasında. Hem giderlerin çok fazla olması, hem e, özellikle de kira giderlerinin, az önce de belirttiğim gibi Kızılay gibi merkezi bir yerde kira giderleri maalesef çok yüksek. Ee, ve büyük bölümde zaten kendisini ki stopajlarını da kira üzerinden karşılıyorlar. Yani gerçek kira üzerinden hareket edilen bir yer. Bu noktada oldukça sıkıntılı ve maalesef birçok yer kapattı ve boşalttı. Birçok yerde kapanma, kapanma aşamasında.
Gezdik, gördük, anladık ki özellikle kafeler, lokantalar ve birçok yerde e, insanlar e, kira desteği alamamışlar. Bu kira desteğinin de e, yedi yüz elli lira olduğunu ve birçoğunun alamadığını böylelikle görmüş olduk. Özellikle limited şirketi olanlar alamıyorlarmış. E, buradan tekrar tekrar sesleniyoruz. Çok sayıda kahvehaneci, çok sayıda lokanta, çok sayıda restoran e, batmak üzere. Hatta batmışken batacak kadar bile sermayeyi bulamayan bir e, durumla karşı karşıyalar. E, kira desteği adı altında e, küçücük bir yardımı bile çok gören hükümet e, ne yazık ki bu işletmelerin gördüğünüz gibi kepenkinin kapatılmasının önüne geçmiyor. E, pandemiden dolayı onlara herhangi bir destek çıkmıyor. Açıkladığı sembolik desteğinde e, ne yazık ki e, bir karşılığı olmadığı görülüyor. E, esnafın sorunlarını ve esnafla birlikte e, orada çalışan emekçilerin sorunlarını, müzisyenlerin sorunlarını e, dile getirmeye devam edeceğiz.